Hangi kahve boş? Boş bardak işte o. İki numaralı soru. Hangi tırtıl ters duruyor? İlk ikisini doğru bildiyseniz, tebrikler, sonrakilerini bilemezsiniz ama. Şimdi yorum butonuna basılı tut ve bir emoji seç. Eminim bunu seçmişsindir, değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeye başladığını biliyor muydun? Dört numaralı soru. Paylaş ve ardından daha fazla seçeneğine tıkladığında karşına çıkan ikinci kişi kim? Eğer annen ise, üzgünüm ama elendin. Tamam. Son soru. İnsanların sadece yüzde biri bunu doğru yapıyor. Elbise hangi renk? Doğru cevabı yorumlara bırakın.